on beş Şubat'tan herkese selamlar. on tane maç seçtim. Bugün dört tanesini burada vereceğim. dört artı iki de katıl özel videoda verdim. altı tane ekstra maçım orada var. Katıl özel videoları görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. WhatsApp grubunda canlı bahislere katılmak istiyorsanız yine açıklamadaki numaraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Hızlıca maçlara geçiyorum. Birinci maçım Beşiktaş-Trabzon maçı. Ligde zirve yarışının çok uzağında kalan iki takımın maçının gollü ve keyifli geçmesini bekliyorum. Burada Beşiktaş'ın golü zaten cebime koydum. Fakat Trabzonspor'la alakalı biraz düşündüm. Hani atar mı atmaz mı? Trabzon'la alakalı benim çok soru işareti var bu sezon kafamda. Yani hep söylüyorum, Şenol Hoca'nın artık buraya vereceği bir şey yok. Fakat son haftalarda çok fena değiller, iyi gidiyorlar. O yüzden ben burada Trabzon'un da hücum varyasyonlarında bir gol bulacağını düşünüyorum. Yani tesadüf de olsa bir gol bulurlar. Burada karşılıklı gol var aldım. İkinci maçım Osasuna Real Madrid maçı. Şimdi Madrid hafta içi City deplasmanda yendi. Burada şimdi önemli bir maç oynayacak. Ligde de zirve yarışı Barça, Real, Atletico arasında enteresan, keyifli bir yarış var. Burada şunu düşünmek lazım. Real Madrid City maçını düşünerek işte maça ne kadar konsantre olur? Yani buraya yüklenir mi? Kafalar orada mı? Zaten City'yi yenmişsin deplasmanda, içeride tur geçmen yüksek ihtimal. Bence ligi de çok önemseyeceklerdir. Burada da üç puan alacaklardır. Osasuna zaten maçları kitlemeye çalışan, oyun oynanmasına izin vermeyen bir takım. Madrid'in asla denge olamazlar. Tek soru işareti burada hafta içi City ile Şampiyonlar Ligi rövanş maçının oluşu. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Real Madrid ilk yarıdan sıkıştırıp maçı koparabilir. Buraya M S iki verdim. Maç sonu iki verdim. Artık Osasuna'yı da yenemiyorsa zaten şampiyonluk yarışı bu kadar kıran kırana giderken buraya yapacak bir şey yok. Üçüncü maçım Lazio Napoli. Buraya K G var aldım. Lazio zor olan bir şeyi başardı bu, bu sezon. Klasikleşen kısır futboldan keyifli ve hücum futboluna döndüler. Bunu da tüm İtalya'ya kabul ettirdiler. İç sahada rakip Napoli bile olsa, yani Napoli'nin olayı nedir? Maçları kitler bir sıfır, bir bir, sıfır sıfır. Bu tarz maçlar çok oynadı bu sezon. Yani burada ona rağmen, Napoli'ye rağmen ben Lazio'nun gol bulacağını düşünüyorum. Napoli ligin lideri fakat Inter çok yakın takipte. Yani Napoli burada puan kaybettiği zaman Inter liderliğe çıkacak maçı kazanıp. Onların da net kazanması lazım. Lazio'nun işte anlattığım futbol tarzı, Napoli'nin liderlik yarışında oluşu, zirvede oluşu. Ben iki takımdan da goller bekliyorum. K G var aldım. Dördüncü ve son maçın belki bugünün en çok yüklenilen maçı, alıp almama arasında gittim geldim. Çünkü oranı da biraz yüksek geldi bana. O yüzden biraz şüpheye düştüm. Bayer Leverkusen Bayern Münih maçı var. Leverkusen son yıllarda Münih'e problem çıkarabilen bir takım. Hatta tek takım uzun zamandır da Bayern Münih'e kaybetmiyorlar. Kazanırlarsa şu an sekiz olan puan farkını beşe düşürecekler. Belki de tekrar kendilerini yarışın içine atacaklar. Leverkusen tarafından çok önemli bir maç. Münih'in zaten konuşulacak bir tarafı yok. Bu sezon gol atmadıkları maç yok. Münih her türlü gol atar. Leverkusen de burada bu maçı boş geçmez diyorum. K G var aldım. Her türlü gol atar derken böyle körslemek de istemiyorum. Kötü Hani enerji vermek istemiyorum ama inşallah atar diyorum. Burada karşılıklı gollerin gelmesi çok mantıklı bu maç için. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Özetle dört tane maçım var. Beşiktaş Trabzonspor maçı karşılıklı gol var. Osasuna Real Madrid maçı maç sonu iki Real Madrid kazanır. Lazio Napoli maçı karşılıklı gol var. Son olarak Bayer Leverkusen Bayern Münih maçına da karşılıklı gol var aldım. dört artı iki tercih, yani toplam altı tercihte katıl videosunda var. Onu da görmek istiyorsanız açıklamadaki linkten kanala katılabilirsiniz. WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak istiyorsanız açıklamada bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Tahmin ediyorum bu ay sonu önemli bir iki değişikliğe gideceğim. Şimdiden kanala katılmanızda fayda var. Yarın görüşmek üzere.